Nasıl?
Çok güzel.
Ayağımda ayakkabı bile yok. O kadar fakirim.
Şansına küs abla.
Son beş gün, beş gün sonra açılıyor.
Veysel'i dinlersen böyle olur.
Bir daha var ya, tövbe ya tövbe. Ya Pappir, ben Barış'la da oynuyordum. Ama Barış adamları görüyordu ve hemen gitmiyordu adamların yanına. Çok dikkat ediyordu.
Onda da sıkıntı var abi.
Bir tane bile oynanmaz oynanmaz.
Aynen.
Fazla M dört gören varsa.
Valla bir tane buldum kankam, onu da ben aldım.
Girelim mi bootcamp'e kanka?
Gidelim gidelim, soldan gidelim, solda adamlar gördüm kanka.
Bir dakika, bu tarafa bakmamışsın.
Şu evlerin orada da adam vardı Papir.
Tamam kanka.
Hoş geldin. Papir orada da adam.
Önümde kanka. İçeride.
Ben Papir.
Oo. Orada adamı bayılttı. Ortada.
Oh shit.
Altılık var bende, isteyen varsa.
Alırım abla da şunlara bak.
Altılı Papir'e ver de. Ben bir mermi bulacağım.
Şeyde var.
Mermim yok Papir.
Kanka bende de vektör var, şey var.
Tamam şey buldum. Tamam. M yedi yüz altmış iki buldum. Yok şeyden beş elli altım yoktu ya.
Kanka orta binaya basıyorum.
Geliyorum.
Bas, ben de soldan basıyorum.
üç kişi.
Üç kişiler.
İçerideler mi? Kanka oradan sen bak, buradan ben bak.
Hello bitch.
M dört var bunda.
Alırım kanka.
Onu, onu Papir al.
Mermisi bırak aldım ama bir tane mermi vardı.
Şurada küçük evde adam var.
Marked a location.
M dört var burada abla.
Alırım abla. İşaret.
Burada.
Enemies ahead.
Tamam.
Üzerimize düşmesin abla.
Pappir oraya basalım mı?
Kanka red zone gitsin bas. Solda da var o. Dikkat et.
Onu geç, onu geç, onu geç.
Aynen solda da var.
Gel gel.
Hiç değmedi ya.
Buna koydum. Evde de değdi. Dört defa değdirdim. Orospu çocuğuna.
Yo, no küfür, no küfür brother.
Ha özür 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 özür.
Uğur bir kişi daha vardı burada.
Kankam. Dörtlük atıyorum buraya.
Var bende. Fişek mi attılar yoksa ben mi yanlış gördüm?
Kankam burada M dört var, uzatma şarjör var.
Var bende kanka.
Oğlum kitim yokmuş lan benim.
Şurada adam var.
Nereden sıkıyorsun lan?
Nereden sıktı?
Uzaktan sıkıyor abla.
Kitim yok lan.
Allah Allah, o nereden sıktı ya?
Enemies ahead.
Şuradan abla, şuradan. İnşallah suya atlamamıştır.
Sağa doğru da açılmış olabilir.
Yok suda kanka. Canı yok. Kafasını çıkarmasa ölecek kanka.
Taşın arkasına geçti.
Sal abla onu sal.
<laughs> Bırak bırak yaşasın yazık lan. Emek verdi.
Aynen. <laughs> Ama Paradise.
Paradise, Paradise, Paradise.
Let's go Paradise.
Paradise'tan mı fişek attılar?
Çok uzağa gitti kanka.
Sağ ol diyor.
Kanka beş elli altın var mı Uğur?
Kankam gel.
Hemen arkandayım Uğur.
Al sana yarısı feda olsun.
Eyvallah brother.
Hadi sen dört tane bot vurdun zaten.
Bir kilim var.
Yemin et.
Gülsüm abla, aa, Gülsüm ablaya sor.
Oo, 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 oo.
Gülsüm ablaya sor Uğur abi.
Selamun aleyküm kardeş. Nereden sıkıyorsunuz?
Aleyküm selam.
Ablanın telefonu bıraktı işte.
Aha. Aha.
Düşsene kardeş artık.
Aha. Nerede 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 nerede?
Kardeş artık.
Gördüm.
Papi şuradan geliyor.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Sen nasıl bir hırsızsın ya?
Kime sıkıyorsun? Geri zekalı.
Aradan o kadar sıktım ona Uğur var ya.
Eğimim yamuldu eğimim.
Lan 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 gitti lan dipçik gitti lan gözümün önünde.
Attım attım Uğur'a.
La al lan al al. Oğlum ben de onu gel.
Var var bende var bende var bende var. O kadar hızlı tutladım ki. <laughs>
Sen nereden sıkıyorsun? Sen nereden?
Şuradan at, atış geldi. Şuradan atış geldi.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Aynen oradan geldi.
Gel gidelim o tarafa doğru.
Ama ka- suyun karşısından geldi.
Aynen aynen olsun, gidelim o tarafa doğru. Lan alan, alan o tarafta diyor ki Papi. Neyse bak gel.
Alana bunları alırız kanka.
Baktım Veysel'e sıkıyor. Delik diş ederim onu lan.
Benim eğimim kaydı adama sıkarken.
Veysel bir dakika sessiz.
Ancak kızları vur.
Sesi gür.
Fişek attılar kanka.
Fişek attılar. Gel gel gel. Direkt fişeğe gidelim Papi.
Dur Babur abi dur. Dur beni de al.
Veysel tam bir şerefsizsin var ya.
Biliyorum. Bu güzel iltifatın için teşekkür ediyorum.
yüz beşte ya tam. Tam yüz beşte. Şaşırmayın.
Bas bas Babur abi daha çık.
Siz gidin gidin gidin. Ben geliyorum.
Yo yo beni burada bırak Uğur abi al Babur abi.
Kaybol o zaman.
Of Papi şimdi içlerinden geçeceğiz. Ben şu bombayı çekeyim de bari.
Uğur tam içine içine gireyim mi kanka? Böyle selamun selamun aleyküm kardeş diyeyim mi?
Ne istiyorsan onu. İstiyor, bombayı çek de çekeyim.
Yo çekme çekme.
Uğur abi sen bomba atma. Aman elim bile değmesin artık.
<laughs>
Demaatım ecet.
Babur abi evden iki üç bir iki baygın.
Dur dur Papir dur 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 dur.
Aa.
Papir dur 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 dur.
Nereye kaçtı Uğur? Tek kişi miydi lan bu? Şurada Uğur.
Dur Pappir dur. Onun anasını atacağım.
Lan <laughs> oradan şey mi sıkıyor gerizekalı? Demaat macat. Veysel arkama.
Aa D B S.
Veysel uzaktan atıyor. Veysel arkama geçsene Veysel.
O nerede?
Arkama geç arkama. Demaat macat.
Arkada mı geçeyim Pappir abi? Hemen geçiyorum.
Kaybol.
<laughs> Arkada geçeyim dur.
Ulan hepsini aldım lan. Hepsini aldım. Hepsini.
Oradan şey sıkıyor kanka. Neydi ismi? Ee,
E, gördüm gördüm gerizekalı. Deneme yapıyorum. E, A V M var burada. Burada zıpladığım yerde A V M var. İşaret atıyorum çantanın içinde.
I got supplies.
Veysel alsın.
Hiç uğraşma Pappir abi, ben aldım bile.
Ben kullanmıyorum ki.
Zaten Veysel alsın diyor oğlum adam. O niye? Niye ki biri mi geliyor?
Cuma günü kızları çağırdım.
Tamam.
Akşam
Şemenge de mi? Ha, biz gidecek.
Yazık ya. Tüm killleri kaçırdım ama.
Adam mı gördüm lan? Tam bir gerizekalı bu.
Nerede düşürdün?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Şurada adam mı var?
Yok kardeş, hiçbir kimse yok.
Pappir adamların anasını siktim ya. Pappir şey yani. Oğlum sekiz tane altılık var lan orada. Ne yapıyor götüren? iki üç tane altılıkla mı geziyor? Bu oyundan sonra bir ekran fotosu alınır ya.
Adam. Aynen.
Birinci olur.
Şu an kayıttayım kanka, sıkıntı yok.
Tamam. Aa şey atmışlar, fişek atmışlar.
Burada fişek vardı bir yerde.
Enemies ahead.
Burada bir yerde.
Enemies ahead.
Nerede bu? Ha.
Tamam attım işaretledim. Onlara şimdi bir güven gelmiştir. Grozaları mrozaları çekmişlerdir.
Çok uzak bir sprey attım. Tutturamadım ama. Sen nereden sıkıyorsun kardeş? Seni bir göreyim.
Kanka ben bu sağdakilere pikliyorum. Siz o drop'un orada
Sağdaki nerede? Sağdaki nerede? İşaret var mı?
Şuradaydı.
Ben aldım bir tane araba aldım.
Enemies ahead!
Ama canım çok uzak lan.
Şuradaydı Veysel.
Enemies ahead!
Diğeri nerede?
Ben buradakini aldım. Buradakiler bitti. Oo. Bunda sekizlik var, A V M var. Bu var ya bu. Bu loot'un anasını ağlatır ağlatır. Pappir benim öldürdüğüm adamda sekizlik A V M, A V M her şey vardı almadım.
Kanka valla ben de burada iki üç kişi indirdim de.
Kaç kilo var Pappir?
on beş.
Oo. Veysel sende?
İki.
İyi, benle Pappir yargı dağıttık o zaman. Pappir yakın oynayak da oyunu alak ya. Ha bir kişi mi kaldı?
Tavalayalım mı onu?
Pappir, Pappir son adamı da ben vurayım mı lan? on beş on beş olsun killer.
Sıkıntı yok kanka.
Ya da sen on altı yap ya, tamam.
No, no, no problem.
Farkın olsun. Sen sayfanın sahibisin ya, farkın olsun kanka.
<laughs> Ya. Uğur. Son adam sende kanka. Demaat mecat.
<laughs>
Şerefsize bak.
Uğur abi dedi son adam ya.
Demaat mecat. Demaat mecat.
<laughs>
<laughs>
Ayıp. Şimdi benim kilime bakın.
Uğur.